Ben kolay kolay korkan birisi değilim. Bu oyunda da fazla korkacağımı sanmıyorum. Dedi ve <laughs> belli bir yerden sonra oynayamamaya başladı.
Little pig.
Hayır. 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 Herkese merhaba, ben Bay Bulut ve Outlast'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Belki bir inceleme şeklinde olur, bir şeyler olur. Oo, şurada diyordu zaten sağ, sol tarafta logo, sağ tarafta adamı görünceye kadar kaydırın diye. Ben de ne adamı dedim. Ben bu arada logoyu görmüyorum. Orada logo var mı ki? Var herhalde ama gör, bende gözükmüyor. Acaba monitörün birazcık daha ışığını mı artırsam? Şey, Türkçe altyazı var mı yok mu diye baktım. Bir tane buldum ama o da güncel değil sanırım. Çünkü kurduğumda sürekli kapanıyordu. Ee, size linkini bırakırım. Onu kurmak isterseniz kurarsınız. Otomatik desem. Eğer ver, verdim. Ama daha da bu sefer şeyi kapattı. Parlaklığı kıstı. Tamam, bu olsun. Options. E, Türkçe yok. Ne yazık ki gördüğünüz üzere. Show tutorial, show crosshair, show prompts. Prompts ne hatırlamıyorum. Power, hayır. Sesi birazcık kısabilirim. Disable motion blur. Motion blur kalsın. Full screen, gamma. Abi işte onu şey yapamıyoruz ya. Ve toggle night vision, vay. Tamam. New game. <laughs> Nightmare, hard. Hard'da oynayalım mı lan? Insane'i kesinlikle tıklamam da. Normal girelim ya. Zaten şu an bu sanırım kanalda ilk kez korku oyunu oynuyoruz. Başka daha önceden korku oyunu oynamış mıydım? Ee, Payday'de arada sırada jumpscare'lere uğradık.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock
Ama onun harici korku oyunu oynamadık. Bir saniye. Bir şeyler açık mı? Grafik. Ee, difficulty. Diyaloglar açık mı? Gösterilen. Show subtitles. Apply.
behavior. Encourage ranchers and breeders to adopt
Abi bu oyun çok eski ya. Grafiği yükseğe çekelim. Efektler yüksekte kalsın. Shadow yüksekte kalsın. Texture very high olsun. Apply. Return to game.
and livestock.
Pek fazla değişiklik yok ama eh.
Seize the station
Ben kolay kolay korkan birisi değilim. Bu oyunda da fazla korkacağımı sanmıyorum.
and indoors between the hours.
Dedi ve <laughs> belli bir yerden sonra oynayamamaya başladı. Press. Biz şu an gazeteci olarak bir asylum, e, deli hastanesini araştırmaya bakıyoruz. Akıl sağlık hastanesi. Deli hastanesi diyor. Kusura bakmayın.
Kolay gelsin. Bir şey yok hacı. Bir bağır, bir kolay gelsin diye bir bağır. Burada bir olaylar dönüyor filan dedi. Araştıracağım dedi. Tamam, kapat kapat. İki pil var zaten, onlar da bitmesin. Şu press şeysini almayacak mısın? Herhalde bir tane zaten üzerimizde var. Sen şunun şöyle bir fotoğrafını çekeyim. Screenshot aldın mı? Tamam, aldı. Niye geçemiyorum lan? Ha. Bir şey yok mu? Geciktik artık ya. Uy, koşarken şey olması çok kötü. Peki ne dedi? Dokümanlar değil. Notlar. Notlar. Buraya baktıkça midem bulanıyor işte. Burası e, bağışlarla toplanmış gibi gözüken bir çeşit şirketlerin bağlantılı bağlantılı yeriydi diyor. Tabii ki de ön taraftan giremezsin. Büyük ihtimal burası da olmaz. Hmm. Tamam, zoom in zoom out gösteriyor. Bence gerekli olmaz o. Bir şey gözükmüyor. Bu arada şu tırmanma olayları ilk çıktığında özellikle böyle bir korku oyununa eklediklerinde insanlar aşırı ilgi çekici bulmuşlardı. Buradan ne tarafa? Şu tarafa. Çünkü bu daha çok aksiyon oyunu. Ne oluyor? Ayak sesleri duydum.
Benden başka birisinin ayak seslerini duydum. Korkulacak bir şey yok ya. Dur, kumandası nerede? Bir şeyler var mı diye bakın. Bekle, buradan mı? Nereden çıkıyor lan? Buradan mı? Tık. Şuradaki. Saatin sesi pek düzgün gelmiyor ama. Bunları alamıyor muyum? Resmi evrak diye düşündüm. Şey diyor işte, e, bazı psikolojik hormon tedavileri falan uyguladık. Dördüncü seviyeye geçirdik. Sakin. Ee, buradan mı gidiyoruz? Evet, oradan gidiyoruz da. Bu tarafta bir şey var mı? Yoktur. Yok, boşuna geldik. Boşuna mı geldik? Ya da biri buradan bizi izliyor muydu? Fare.
Şimdi bir yandan bir fare çıkacak şöyle. Üf. Adamı kurban gibi kesmişler. Bu arada bayramınız mübarek olsun demeyi unuttum. Ben bazen bu tür şeylerde düşüncesiz kalabiliyorum. What the? Orada bir şey gördüm sanki. Ah! Kodumun salağı. Bu muydu? Başka birisi miydi? Abi o hareket ediyor değil mi? Evet.
They killed us. They got out. The variants. You can't fight them. You have to hide. You can unlock the main doors from security control.
Tamam. Ee, abimiz şey diyor işte, hepimizi öldürdüler. Hepimizi öldürdüler. Ee,
Little pig.
hayır. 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 E, öldük. Ya abi benim etim iyi değildir, güzel değildir.
Then who are you, then?
Ben bir geçiyordum, bir tuvalete girmek için geldim.
I... I see.
Evet. Evet, kameramız var.
Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life.
Merhametli Tanrı, bana bir e, öğrenci gönderdin. Deminki görevli de dediydi ki işte bu deliler bizi öldürmeye başladılar. Ee, güvenlik bölgesine git. Oradan işte şeyleri aç. Uyu. Onlar. J mi?
Sen, şu Whistleblower D L C'sinde de sanırım şey yapacağız. Ee, bu çalışmalar, buradaki olaylar dönerken e, buradaki olayları ortaya çıkartacak kişi olarak oynayacağız. Ya da bu adama bu mesajı atacak kişi. Warrant for seizure. Ee, arama izni. E, ne yapacağız? Nereye gideceğiz hacı? Bunda şey de yok sanırım. Ee, ne tarafa gitmemizi söyleyen bir işaret, bir şey. Buralar hep kapalı. Bakayım. Güvenlik odası şu tarafta. Hayır. Uğraşmaya değmez ya. Hayır, key card istiyor. Aç lan kapıyı. Adamsın, açarsın. Aç.
Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick. We're some people. We didn't choose this.
Biz bunun seçimini yapmadık. Neden hasta olduğumuz için bizi öldürüyorsunuz? Ee, ırkçılık kötüdür. <laughs> Böyle bir şeyler diyordu da. Ama doğru da diyordu yani. Dediği de doğru ha. Oğlum şimdi ben buraya saklanabilir miyim? Saklanılır bu arada. Bir saniye, o odada mı key card? Göremedim de. Adamın üstünde mi? Yok, değil. O şerefsiz mi çaldı yoksa? Ya da bunda. Bunda da bir şey yok.
Çüş. Oğlum öyle çat diye vurma la. Alt kat, üst kat. Those fatalities contain enough ambiguous data. Ee, dört tane ölümcül yaralar almış ya da ölmüş kişilerde yeterince zaten bizden bilgi toplayabilecekleri, bizi suçlu ilan edebilecekleri kanıt var. Data, bilgi. Ee, Project Walrider remains a dangerous initiative. Gelecekte de daha fazla sorun olmaya, daha fazla insan kaybı, yaşam kaybı olmaya devam edecektir. Ee, eğer herhalde bu olaylar yaşanmaya devam ederse ya da insanlar bizim bazı insanların hayatlarının kaybolduğunu öğrenirlerse araştırmaya devam etmemiz söz konusu olmayacak falan diyor. Ha. Kolay gelsin dayı. Abiler sizden birisi ufaktan bir kafayı sıyırıyordu ama. Güzel. A crowd of broken men watching a dead channel. They look like patients. They survived whatever happened here, but nobody is home. Başı bozuk insanlar şu an sinyali gitmiş bir kanalı izliyor. Hastalar gibi gözüküyorlar. Burada ne yaşandıysa hayatta kalmışlar ama burası onların evi değil. Evet evet içeri girince. Bu tarafa mı geçiyoruz? Tamam. Burada ne var? Sende mi lan keycard? Evet onda. Kaydediyor.
Oo. Ayak izi de kalıyor mu? Kalıyor. Kalıyor gibi. Bu arada benim yine pilim bitti. Bana bayağı pil gerekecek. Ben çok hızlı tüketiyorum. Beyler pil var mı? Pil pil. Böyle parmak parmak pil. Tamam. Boş ver. Abi adam.
Get them out, please!
Ne yaptı lan o? Yerdeyken öldür onu. Yerdeyken öldür onu. Hacı valla burada o kadar çok ölü var ki yani. Ha doğru, güvenlik odasına gideceğiz. Güvenlik odası şu taraftan. Bu taraftan değildi. Buradan geldik sanırım zaten. Bu taraftan da değil. Ha aynen şu taraf. Oğlum sen niye sürekli bana sağa sola bakmıyorsun? Bu arada niye hiç pil yok? Ben mi görmüyorum? Olabilir, görmüyor olabilirim. Gerçekten görmüyorum. Gerçekten görmüyormuşum bu arada pilleri. Biri benim kapıyı kapattı ama. Pil var mı pil? Yok, main doors'tan önce şurada bir dosya var. Pil yok mu pil lan? Ha, bu saklanma olayları. Tamam dur. Leyla. Onlar yalan söylüyor. Birazcık da az da olsa programlama da biliyormuşuz. Ee, hacı yapma. Hocam. Hocam. Papazım. Geliyor geliyor geliyor. Hayır, don't try to fight.
Left mouse. Hayır. Nefesini tutma olayı var mı? Beni bulmasın lan.
You were here, weren't you? Little pig. I'll find out you.
Hayır, burada değilim. Ben yokum. Abisi gitmesi biraz zaman alıyor gitmesi ama. Tamam. Artık oyunumuz başlamış bulunmakta. Save and exit. <laughs> Şöyle bir durum var, ne tarafa gideceğimi bilmiyorum. <laughs> Ama sorun değil. Hadi burada ara verelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, bu oyunun özellikle videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Orada bir ışık görüyorum ama bir hareket yok değil mi? İyi. Eğer daha fazla bu oyunun videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip paylaşabilirsiniz. Yorumlara da yazın. Ya da başka oyunlara da geçebiliriz. Benim aklımda başka başka oyunlar var. Mesela Silent Hill Shattered Memories diye bir oyun. O da olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.